Bırakanlar Plus'tan herkese şahane bir cumartesi diliyorum. Yine her zaman olduğu gibi dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Programımızın ilk bölümünde sigortayı konuşacağız. Şimdi sigorta o kadar ince bir şey ki gerçekten çok böyle küçük küçük her şeye hakim olmak gerekiyor. Nereden biliyorsunuz <laughs> diye sormayın. <laughs> Olur mu? Şimdi her zaman derler ki iyi bir doktorun olsun, İyi bir avukatın olsun ama şahane bir sigortacın olsun. İşte bu çok önemli, onun için de konuşacağız. Sabahattin Altaş bizimle birlikte. Acaba o iyi, şahane olanlardan mı <laughs> diye sorgulayacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla teşekkür ederim. Çok iyiyiz. İyi bilgiler alacağımızı da düşünüyorum. Birazcık sizi tanıyalım mı?
İnşallah.
Yani şimdi sigortacılık dediğimiz zaman hani çok her şey var ya içinde. Siz neler yapıyorsunuz?
Öncelikle kendimden bahsedeyim.
Lütfen.
İsmim Sabahattin Altaş, 42 yaşındayım. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Süper.
İlk orta lise eğitimimi memleketim Adana'da tamamladım.
<laughs> Aa, Adanalısınız, ne güzel, çok severim.
Evet. İstanbul'a ben üniversite için geldim. Özel bir üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesi Sanat Yönetimi bölümü mezunuyum.
Ve sigortacı olmaya karar verdim.
Evet ve sigortacı olmaya karar verdim.
<laughs> Ters oturuyoruz sanki. <laughs> Şimdi son trendler nedir diye soracağım size. Hani böyle trend deyince biraz sanattan da <laughs> dem vurmuş olayım o zaman, madem böyle bir kimliğiniz var tabii ki. Şimdi benim bildiğim ne var? İşte araba, ev, işte araba karşıyı ne kadar öder, evi ne kadar öder gibi gibi.
Doğru.
Ama tabii siz neler söylüyorsunuz? Son neler var sektörde?
Aslında şu anda sağlık turizmi çok önemli duruma geldi.
Evet, doğru.
Türkiye'de şu anda sektör olmuş durumda. 2023 yılında 1 milyon 500 bini geçti. Sağlık için, tedavi için ülkemize gelen yabancı uyruklu vatandaşların sayısı ve 3 milyar dolar gibi bir gelir de bırakmış durumdalar. Sigorta sektörü de yılbaşı itibariyle, 2024 yeni yıl itibariyle bu gelen yabancı uyruklu vatandaşlara özel sigorta ürünleri çıkartıyor. Şu anda evet, ama şöyle ameliyatlarını falan kapsamıyor.
Aa, süper, ilk defa duyuyorum.
Ancak ameliyattan sonra herhangi bir komplikasyon şayet olur ise, gelirse orada müşteriyi teminat altına alabiliyor.
Ya da başına bir şey gelirse.
O yüzden
Bu mesela ben yurt dışına çıkarken mutlaka, çok özür dilerim. Ama hani başına gelene sor derler ya, ben yurt dışına çıkarken mutlaka sigorta yaptırıyorum. Çünkü orada ne olacağımız hiç belli değil.
belli değil ki buraya da mesela insanlar hem tatil hem de tedavi amaçlı geliyorlar.
Aynı şey.
O ameliyat sonrası da herhangi bir sağlık riski olabilir.
<laughs> Hı hı.
Onunla ilgili şu anda ciddi sigorta poliçeleri üretilmeye başlandı.
Çok iyi.
Bugün sağlık turizmi çok büyük bir sektör haline gelecek ilerleyen yıllarda.
Hı hı.
Sigorta sektörünün de devreye girmesiyle birlikte hem ülkemize hem de sigorta sektörüne yeni bir kaynak oluşacak diye düşünüyorum.
Süper. Şimdi bakın yeni bir şeyden aslında bahsettik. Sigorta şirketleri tabii müşterilere neler veriyor, ne hizmetler veriyor bunu merak ediyorum. Çünkü hani ürünler var, hizmetler var, süreç var. Şimdi ben mesela araba, ev dedim. Ama tabii ki buradan mesela sağlıkla ilgili hiç aklıma gelmemişti. Sağlık turizmiyle ilgili yaptıklarınız. Neler sunuyorsunuz? Şöyle bir skalaya bakalım mı?
Tabii. Benim ağırlıklı olarak müşterime sunmuş olduğum teklifler arasında sağlık sigortaları, tamamlayıcı sağlık sigortaları.
Hı hı. Ha evet, bu değil mi?
Evet, aynen öyle.
SGK'nın üzerine yapılıyor. Hı hı.
SGK'nın haricindeki kalan tutarı sigorta şirketi karşılıyor.
Hı hı. Bir de özellerde de böyle bir hakkın oluyor bildiğim kadarıyla tamamlayıcıyı ödedikten sonra, değil mi?
Tabii. Hı hı. Tamamlayıcı sağlık sigortasına sahip olan bir kişi şirketin hangi şirketten bu poliçeyi yaptırdıysa o şirketin anlaşmalı olduğu özel hastanelere gidiyor ve SGK'nın ödemediği kalan kısmı da sigorta şirketi karşılıyor ve çok da cüzi fiyatlara bu poliçeler yaptırılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı hı.
Bence ilerleyen dönemlerde bireysel emeklilikten sonra sürdürülebilir ekonomiye verilebilecek en güzel iki örnek, birincisi hayat sigortası, ikincisi de tamamlayıcı sağlık sigortası olacak.
Hı. Niye böyle düşünüyorsunuz?
Şöyle, çünkü devlet teşviği çok önemli.
Hı hı.
Tamamlayıcı sağlık sigortasında da devlet teşviği var.
Hı.
Bireysel emeklilik sisteminde de evet ve bireysel emeklilik mesela 2003 yılından beri hayatımızda ve 20 yılını geride bıraktı.
Evet, evet, çok güzel. Beste de çok güzel veriyor. Hı hı hı. Evet, evet.
Bugün 18 yaşından küçük çocuklar bile bireysel emeklilik yaptırabiliyorlar. Ben yöneticimle şunun birbirimize şakasını yapardık. Çünkü o dönemlerde çok zordu bireysel emeklilik.
Hı.
Yani satışını gerçekleştirmek diyeyim.
Ha.
Tabii,
Bizim için de maliyetler sanki daha fazlaydı. Şimdi sanki birazcık daha bu destekle birlikte birazcık daha bize, yani tüketici olarak bize yansıyan biraz daha azaldı diye düşünüyorum.
evet. Tabii biz eskiden keşke derdik, kredi kartından yaptırmak isteyenler sağa geçse, hesaptan ödemek isteyenler sola geçse diye espri yapardık. Ama şu anda müşteriler kendileri arıyorlar satış kanalını ve bireysel emekliliği rahatlıkla yaptırabiliyorlar.
Hı hı. Ama çok önemli bu bence. Evet.
Bugün dediğim gibi 20 yılı geride bırakmış, 900 küsür milyar fon büyüklüğü, 16 milyonu geçmiş katılımcı sayısı.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah ki görünen de o, özellikle hayat sigortaları ve tamamlayıcı sağlık sigortaları da sürdürülebilir ekonominin çok önemli parçaları olacak.
Hı hı.
Ve sigorta sektörü şu anda iklim değişikliği ve küresel ısınma tehdidine karşı aslında bakarsanız en büyük ekonomik güç.
Hı. Ama bir şey söyleyeceğim. Zaten sizin için de değişmedi mi her şey?
Buyurun.
Şimdi bir bakıyorsunuz ki yangınlar daha fazla çıkmaya başladı.
İşte bütün bu iklimsel değişikliklerle ilgili seller, yani benim aklıma gelen dolu yağmaya başladı. Ya yazın ortasında dolu gördük biz işte 3 sene önce.
Dün de Adana'da yağdı.
Öyle mi? Ben tabii çok bir şey hakim değilim oraya.
Evet.
Sadece İstanbul'a yağdığı zamandan biliyorum. Ne kadar da zarar verdi her şeye ve herkese.
Şu anda mesela
Adana'ya da dolu nasıl yağdı ya o sıcağa?
<laughs> yağar.
Allah Allah, yani o da tam da ürünler de çıkmaya başladılar şimdi, aslında kötü olmuş.
Evet.
İnşallah kimseye bir şey olmamıştır ürünlere de.
Şimdi aslına bakarsanız çok güzel bir sağlık turizmin poliçeleri gibi yine DASK poliçelerin de kapsamı genişleyecek.
Hı hı. Hı hı.
Yılın ikinci yarısı itibariyle biliyorsunuz DASK poliçeleri sadece deprem hasarlı durumlarda devreye giren bir poliçe türü.
Evet, evet. Hı hı.
Ama bunun yanına orman yangınları, sel su baskınları, yer kayması, tsunami gibi tehlikelere karşı da DASK poliçesi tabii genişleyip bize daha kaliteli, daha zengin bir ürün olarak geri dönecek.
Hmm. Çok iyi olmuş. Hı hı. Tabii çünkü denize yakın yerlerde zaten deprem sonrası Allah korusun en beklenilen şey tsunami.
Evet. Yani bizim için öncelik şu, biz doğal afetler ülkesiyiz. Bunu kabul etmemiz lazım ve bu durumda bizim önceliğimizin DASK sigortaları ve konut sigortası poliçeleri olması gerekiyor.
Zaten zorunlu DASK.
Evet.
Yani zorunlu olarak yaptırmamız gereken sigortalardan. Hani konut daha sizin opsiyonel, ister yaptırın, içini ya da dışını istediğiniz gibi sigorta ettirin ama DASK zaten zorunlu.
Hı hı. Doğru.
Peki ileride ne olacak sizin sektörünüzde? Ne öngörüyorsunuz? Son sorum da bu olsun.
Peki. Benim öngörüm 5. dönemin girmesiyle birlikte, bu yeni teknolojik altyapılarla birlikte tabii ki Türkiye'nin şu anki ekonomik gücünün de ilerleyeceğini düşünecek olursak, çünkü 5.
Hı hı.
dönemde biz çok güçleneceğimizi düşünüyorum. Ülke olarak da, sektör olarak da şu anda sektörde sigortalanacak kişi sayısı çok çok fazla, işletme sayısı çok çok fazla.
İnşallah.
Yeni teknolojik yapılarla birlikte penetrasyonu çok daha kolay olacak ve bence 5-10 yıl sonra sigorta sektörü altın çağını yaşayacak diye düşünüyorum.
Hı.
Özellikle blockchain teknolojisiyle birlikte hemen hemen satın almış olduğumuz her ürüne anında sigorta teklifinin gidecek olması ben sigorta sektörünün bence önünü açacak diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Evet, yani ben sigortayı çok önemseyenlerdenim ve ben ne alırsam alayım. Mesela arabayı satın aldığımda sigortasını yapmadan asla çıkmam yola. Sigortasız araba kullanmam.
Doğrusunu yapıyorsunuz.
Evde öyle aynı şekilde her şeye. Çünkü en doğrusu bence de bu. Hani Allah korusun başıma bir şey gelirse bileyim ki rahat edeceğim. Sonrasında bana çok da fazla bir külfet binmeyecek maddi olarak. Allah manevi olarak da korusun ama zaten orada bir sürü teminatlar var sağlığınızla da ilgili.
Bu arada şunu da söyleyeyim, sigorta söz konusuyken kapatırken lütfen eğer hayvanlara vurursanız bildiğim kadarıyla sigorta vurduğunuz hayvanı zaten karşılıyor maliyetini. Ha, ben olsam insanlık olarak kendim karşılamak isterim ama bunu da söyleyeyim, madem sigortadan konuştuk, artık bütün trafik sigortalarında ve kaskolarda aşağı yukarı vurduğunuz hayvanları tedavi ettirebileceğiniz maliyette üstüne mutlaka ekliyor ve bu şekilde de tedavi ettirebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim ben naçizane bir hayvansever olarak. Çok teşekkür ederim. Son sözleriniz varsa da alayım.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum.
Görüşmek üzere efendim. Sağ olunuz.
Çok sağ olun.
Sabahattin Altaş bizimle birlikteydi, sigorta uzmanı ve şimdi de uzman psikolog Alanur Özalp bizimle birlikte olacak ve çocukları konuşacağız. Çocuklarda alt ıslat